toklanmış kitapsa yakılır <laughs> bir çift yaban seldi gelsin yeri kaldı da karaldım bir çift soru durma... Neyim var neyim yoksa, kalanlarsa, yalın yalın yangımsa, Bu can bu bedenden ayrılmıyorsa, daha çok acımda yanacak ömrüm. Bu Sırtı yanacak ömür, yattım koca ömrü saflığı bir anda. Yarla baharımı kışlara gönderdim. Eğdim da başımı onun önüne yetmedi ardından bakar. Etmedi, ardından bakar ağlarım. Aldı gitti neyim var neyim yoksa kalanlarsa yalın yalın yangınsa bu can. Hasreti adam.